Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Nulls Brawl'dayız. Nulls Brawl'da bugün Horus Bo'yu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu daha oyuna gelmedi arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ayın ikisi arkadaşlar, Perşembe. Yani daha oyuna gelmedi arkadaşlar. Şuradan da bir dakika. Şuradan da anlayacağımız gibi Supercell Make kostümü, yani başka biri yapmış. Tasarlayan Geldi Kor diye birisi. Geldi demişim abi, gözünü seveyim. Gedi Kor diye birisi. Bugün bunu inceleyeceğiz arkadaşlar dostluk maçında. Ben şimdi dostluk maçı kurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dostluk maçını kurdum şimdi. Şimdi abi yine önceki bölümümüzden de anlayacağınız gibi Sprout'un bayağı bir şeyini araştırmıştık. Böyle kaleyi bildiğiniz kapatıyordu maçta. Şeyde yani savaş topunda. Bildiğiniz kaleyi kapatıyor abi. Efsaneydi. Ultisi efsane yani. Ama bunda tabii öyle bir şey olmaz. Anca kalenin oraya mayın kurarsın, koyarsınız. Öyle bir şey olur. Şimdi abi bir tane hesaplaşmaya giriyoruz yine tek. Bu arada bu ile hiç oynayamam. Yani <laughs> bu ile çok oynamıyorum ben normalde. Şimdi abi bugün bunu inceleyeceğiz. Evet hocam, nice. Tamam. Şu gördüğünüz gibi karakter böyle bir şey. Totemi var böyle. Totem kuruyor. Evet, Jesse olması kötü hocam. Evet, biraz kötü oynuyorum demiştim hocam. Evet, bu şey bot olduğu için biraz şey bu. O gördüğünüz gibi bakın. Işın şeyini yolluyor. Işın gibi bir şey yolluyor. Bu arada bunu aldık hocam. Tamam. Totemi koyalım şuraya. Biri gelirse tak diye alırız. Bu arada totem de şey oldu. Ulti de oldu. Şunu itiye alabilir miyiz hocam? Bot olduğu için tabii alırız. Toteme vuruyor bir de bu. O da yani yapay zekası botun totemi de vurmayı ayarlamışlar. Yani hocam ayarlamışlar botlarınkini de. Yalnız attığı mermiler ışınlı bir ışın kılıcı gibi. <laughs> Ay, ışın kılıcı demişim. Böyle ışıltılı gidiyor ya. Işıltılı işte. Ay, aha. Adam abi ben nereye attım onu? Otomatiğe şey attığım için. Tamam, bu kolay bir şekilde aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi kazanma şeyi de böyle bir şey. Bir de bunun yenilgisini göreceğiz. Yenilgisini nasıl yapabiliriz? Direkt şuradan ben videoyu durdurup açayım o zaman. Evet arkadaşlar, şu anda ölmeye çalışıyorum. Adam beni öldür. Tamam, öldük arkadaşlar. Bakalım nasıl üzülüyorum. Evet. Aha bak bak bak. Gördü, piramit çıkıyor arkadaşlar bir de. Piramit onu yuttu arkadaşlar. Böyle üçgenli bir şey oldu şimdi de. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir şeydi. Yenilmesi. Şimdi abi bir de savaş topuna girelim mesela. Abi savaş topunda bir şey değil mi? Sprout bayağı iyi ya. Samimi söylüyorum. Şuradan map açalım. Şunu açalım. Galaxy Arenası daha iyi.
Tamamdır. Aynen, bu map'i seviyorum ben arkadaşlar. <clears throat> Şimdi abi totemi kur şuraya. Yalnız Dynamike biraz sıkıntı abi. Ulti açtı. Oha. Hocam totemi şuraya atmam lazım. Tamam. Şunu şuraya at. Aha aha abi aha. Da alamadık işte abi ya. Neyse. Bunu da kazanırız herhalde abi ya inşallah. Bu arada bunu nereye atabiliriz abi? Ultiyi dur bakayım. Bakıyorum bakıyorum. Adamın direkt şöyle üstüne. <laughs> Ay Allah'ım gözünü seveyim. Şunu şuraya at. Totemi koy şuraya. Tamam. El Primo ultisini açtı abi. Aa, ultiyi nereye attı gördün mü? <laughs> Allah'ım gözünü seveyim. Oha. Dynamike. Dinamik. Bunlar bot olduğu için kolay abicim ya. Aynen abi. <clears throat> Şimdi abi. Aha abi. Aha aha aha. Hepsi bir yerde. Hepsi bir yerde. At aha. Tamam. Ulti açtık ve büyük bir ihtimal gol attık inşallah arkadaşlar. Da atabilecek miyiz? Dur bakayım. Üstümüze gelmezse. Atamadık. Lanet olsun. Atamadık. <clears throat> Şunu dur bakayım bakayım. Baba Pro. <laughs> Aynen abi. Hoppala. Yalnız baya güzel karakter arkadaşlar. Bakalım şimdi de başka başka yani neye bakıyor. Şu yanlış yere bastım az önce. Elmas kapmaca. Ya da şu sıcak bölgeye girelim arkadaşlar. Hangisiydi tekli olan? Buydu galiba. Aynen. Buna girelim arkadaşlar. Girelim. Bak, aha bakın. Şuraya <clears throat> mayın koyabiliriz aslında. <clears throat> Yani abi. <laughs> Konuşacak bir şey bulamadım abi, gözünü seveyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve biz alıyoruz değil mi? Aynen. Tamam, engelleyelim abi. Şunu şuraya koyalım abi. Totemi. Bibi var abi, Bibi. Bibi abi, Bibi'ye bak. Bıbı. Abi taret tam üstüne koydum. Şimdi abi şunu şuraya atalım. Tamam. Ultisini açtı ama oynayamıyor abi adam. Bot çünkü. Abi Bibi'ye ne hasar verdik abi, gördünüz mü? <clears throat> Aynen abi. Burada aslında Sprout bayağı iş yapıyor dediğim gibi. Ama Sprout'u bu videoda göstermiyoruz. Horus Bo'yu gösteriyorum abi. Şimdi abi şunu şuraya, yok şuraya abi. Tamamdır. Bu arada abi, arkadaşlar nasıl oynuyorum? Yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Abi gözünü seveyim ölmedi. Ha tamam, öldük. Öldü yani. Tamamdır abi, totemi de koyduk oraya. Tamamdır, ultiyi açtık. Bibi. Bibi'yi alalım. Tamam, aldık abi. Carl. Carl şurada abi, aynen. Sıkıntı yok ya, bunu da aldık abi. Bunun Sprout gibi başka özelliklerini de aramaya çalışıyorum abi ama yok işte. Eski karakter yani, ta Brawl Stars'ın ilk başlarında olan bir karakter. Ta 2017'den olan. Ondan dolayı olsaydı YouTube'da olurdu illa. Öyle düşünüyorum yani. Var mı bilmiyorum ama yoktur herhalde abi. Aynen, bunu da bitirdik abi. <clears throat> Şimdi abi hesaplaşma girdik. Sıcak bölgede girdik. Savaş topu da girdik. Hediye alanı girelim abi bir de. Tamam abi. Hediye alanı. Aynen abi, hediye alanına girelim. Hediye alanında nasıl olacakmış? Bakalım. Bakalım bakalım. Barley var abi ya. Barley ile... Abi Barley olan takımda hep kaybediyorum ben ha. Şaka gibi. Rosa var karşıda, çok hoş. Çok hoş. Aha, Barley aldı lan. Abi Piper var ha. Piper. Bu kim? Rosa abi. Şuraya koyalım şunu. Tamam. Şimdi abi şimdi. Şimdi. Aynen abi. Götürdüm. Tamamdır. Götürdüm abi. Şunu da şöyle atalım. Bu arada bizim takım da bayağı iyi oynuyor. Bot olmalarına rağmen iyi oynuyorlar yani abi. Bu arada benim mayınlar bayağı bir iş yaptı orada. Bende beyler, o bende. Siz rahat olun. <clears throat> Bunu da götürdük, GG. Maç bitti. Bu arada hala oyundaki adım da Sprout X Max arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sprout'tan şey kalan ad. Şimdi abi bir de ne girelim? Bir de şey girelim. Elmas kapmaca. Bakalım burada nasıl performans sergiliyormuş. Bu arada yanılmıyorsam arkadaşlar bu eski map. Yanlışım varsa düzeltin abi. Çünkü çok hiç görmedim yani bu map'i. Eski olması lazım. Galiba. Bilmiyorum ama. Elmaslar bu arada bayağı hızlı çıkıyormuş. Onu da fark ettim abi. Bu arada canı kim basıyor abi? Poco basıyor büyük ihtimal. Elmaslar bayağı ya hızlı çıkıyor ya ikili çıkıyor abi. Pek anlamadım.
Ama anlayacağız şimdi, dur bakayım. 5'i de ben düşüyorum. Totemi koyalım şuraya. Bu arada 8 bitler bayağı kapışıyor bildiğiniz. Şimdi şöyle atalım. Tamamdır abi. Şunu da bir daha şöyle atalım. Hop. O ikisi bir anda aldık. Nice. 8 yaptık arkadaşlar. Şimdi 9 olduk. 10 olmamız lazım abi. Bu arada oyunun bütün hepsini ben yapıyorum abi. Öldüren bir kişi benim. Tamam, GG abi. Poco o benim de kardeşim. Sen ölünce ben gidecek işte. Bana ver de ben ölmem işte ya. Adam bot kendisi alıyor abi. Tamam, onu da bende sıkıntı yok. Şey yaptık şöyle, ultiyi de açtık, tamamdır. GG. <clears throat> Aynen. Her neyse arkadaşlar. Şöyle de aksesuarını falan gösterelim. Yıldız gücü falan. Böyle. Ayı kapanı, kartal gözü, bir de neydi şu? Totemdi. Süper totem. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzda Horus Bo'yu göstermeye çalıştım sizlere. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.